Peki şeyi söyleyeyim. Ee, Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da yani Mevleviliği çok popüler gibi gösteriyorlar Türkiye'de, yani oralarda çok popüler falan diye. Bu ne kadar doğrudur?
Efendim sonradan yayıldı Sayın Afyoncu.
Hmm.
Bu Mevlevilikle ilgili ilk temaslar ilk e, bin dokuz yüz altmış altıda başladı.
Hmm.
E, Claude Planson diye bir Fransız, Planet diye bir dergi yayınlardı altmışlı yıllarda. altmış iki altmış üç yıllarında. Bu adam Konya'ya geldi ve ilk defa dervişleri yurt dışına çıkarmaya e, teşebbüs etti altmış altı yılında.
Hmm.
Paris'te bir şato kiralandı. O şatoda e, Mevlevi haftası yapıldı. Helvalar döküldü, yemekler yendi falan. Ben o seyahate iştirak etmedim. Ee, Ankara'da Hürriyet Gazetesi'nde görevliydim. Ondan sonraki bütün seyahatlere katıldım. altmış altıdaki bu seyahati e, Claude Planson organize etti. Ondan iki yıl sonra e, altmış sekizde e, şey Strasbourg Üniversitesi Türkoloji bölümü e, Madame Laroche, Monsieur Laroche vardı. Türkoloji bölümünün kurucuları. Onlar organize ettiler ve ilk temaslar bu şekilde oldu. Ama ondan sonra nereye gittiysek hep Gürciyevçiler çıktı karşımıza.
Hmm.
Onların şeyi nedir?
Ha, şimdi Gürciyev çok enteresan.
Gurdjieffçilerin.
Şeriatsız tarikat diyeyim ben şimdi. Gürciyev bir yazar, bir e, e, mistik konularla meşgul olmuş bir derinine, derinine meşgul olmuş bir zat. Çok önemli belgeler bırakmış. E, onun da bir efsanevi, biraz efsanelere karışan bir hayatı var. Bu zat hayatının yirmi seneden fazlasını bir grup insanla birlikte Orta Asya'da Chercheurs de la Vérité, Hakikat Arayıcıları grubu diye bir grup kurmuş.
Hmm.
Bu grupla yirmi yıl kadar bir gezi, bir Orta Asya gezisi yapmış. Bu gezi hakkında fazla da bilgi verilmiyor. Oraya katılmış kişilerden birkaç tanesini ben tanıdım. E, Drakol vardı, Monsieur Roger Drouin vardı, bir de Madame de Salzmann.
Hmm.
Zaten grubun son e, temsilcisi, e, fondasyonun son başkanı da Madame de Salzmann'dı. Çok ilginç bir insan bu Gürciyev. Ve e, şeyle
Bennett de ona bağlandı değil mi bir ara?
Bennett.
Bennett onun bir kolu.
Bir kolu, evet.
Bennett onun bir kolu oluyor. Mütarekede Gürciyev'le burada tanışmış. Çok uzun bir hikaye.
Yani efendim Bennett dediğimiz kişi e, İstanbul'un işgalinde e, İngiliz
Evet. İşgalinde
İngiliz.
istihbarat subayı.
İstihbarat Şubesi. Ben onunla bir röportaj yapmıştım yetmiş iki yılında.
Evet, kitabı, o kitabı bir göstersek Nezih Bey'in kitabını, enteresan.
Bennett'le. Londra'da mı yapmıştınız? Burada mı?
İstanbul'da canım,
Burada, burada
Burada.
İstanbul'da.
İstanbul'da.
İstanbul, İstanbul. Sonradan gelmiş.
O kitabı bir
Çok güzel Türkçe konuşuyordu.
Evet, evet. Siz de görüşmüştünüz.
gösterebilirsek o, tabii canım fasılda tanımıştım ben.
Evet, evet.
Bilir. Selahattin Bey'in evindeki
İnce uzun.
Ama o zaman on iki yaşındaydı.
fasılda kaç?
Sen kaç yaşındaydın?
on sekiz yaşında. on sekiz. Evet, kitap bu efendim.
Konuştum diyor. on sekiz yaşında sen ne konuşmadı beni.
on sekiz.
Hatta bu topallık hikayesini daha önce anlatmıştık.
Ha, onu konuşacağız çünkü soru da geliyor.
Onu Halil Bey, onu Halil Bey icat etti.
Hmm.
Şeyde yazıyor. Efendim bu e, Bennett'in Nezih Bey'in kitabı.
Evet.
Ee, Bennett'in e, Atatürk'ün on dokuz Mayıs öncesine, yani on beş Mayıs'ta Samsun'a giderken e, İngiliz işgal kumandanlığıyla sarayın ve Harbiye nezaretinin yazışmalarındaki imzası, alt yazışmaların altındaki imza Bennett'in de.
Hmm.
Ee, Nezih Bey onları yayınlamıştı kitap olarak. Bu piyasada var değil mi kitabın?
Var. Az basıldı ama var.
Evet.
Belki yenisi baskı yapılır.
Evet efendim. Şimdi o zaman ev fasılları vardı.
Şu anda yok.
Hatırlarsın.
Evet, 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 evet.
Şimdi o ev fasılları bitti. Ama okul gibiydi ondan. Saat sekizde başlar, birde ikide biter.
Yemekli.
Evet, bazıları çaylı.
<laughs> Bizim bizimki yemekliydi.
Cimri ev sahipleri ya vermezdi.
Ben cimri değilim.
Seninki aynı senin.
Evet.
Efendim bir gün fasılda çok yaşlı, zayıf birisi oturmuş böyle kendinden geçmiş müzik dinliyor. Kim dedim? Abu dediler, işkenceci Bennett.
<laughs> Adı işkenceciydi.
İşkenceci Bennett. Ee,
Ama şey,
Burada tuzlu bir şey yok mu?
Var, buyurun.
peki.
Bunlar tuzlu.
Hı.
o şey demiştin değil mi orada?
Evet.
Orada kim demiştin sen? İşkenceci Bennett'i duyar duymaz hemen
Tuzlu o.
Arada alırsın, bırak konuşurken.
Yok.
İşkenceci Bennett
Pelin Hanım, siz de niye veriyorsunuz ya?
E, konuğumuz istemiş. Vermem mi?
Konu, ben konuk değil miyim?
Siz alır mısınız o tabağı oraya?
Konuk haklarım var ya.
şekeri düşer, boş ver. <laughs>
Allah Allah.
Allah Allah. Evet.
Ama seyirci hakkı da var seyircinin.
Peki efendim buyurun.
Yiyen birisi. <laughs> Pardon Erhan Bey.
O işkenceci Bennett lafını duyar duymaz birisi şey demiştiniz ya.
Şey Halil Bey'in iki hikayesini biliyorsun.
Polis çağırın demiş.
Hayır, Milli Emniyet'e Halil Bey.
Yok Selahattin. Ha Halil Bey. Kitaba oradan başladım ben.
Evet.
Milli Emniyet'te geçiyor sadece.
Milli Emniyet'e haber verin.
Kalktı gitti.
Milli Emniyet.
Şey, e,
Emniyete gitti.
MİT.
Halil Bey, şey, Halil Can Bey, neyse.
Halil Can Bey. Bu adamı yakalayın diye.
Şimdi e, şeyin kitabında, İki Devrin Perde Arkasında
Evet. Sami Nafiz Tansu.
Hüsamettin Ertürk asıl e, Bennett'e vurulduğunu yazar.
Evet.
Ve sakat kaldığını yazar. Ayağının topal olduğunu yazar. Bennett öyle bir şey yoktu.
Yok. Bülent Rauf var ya.
Evet.
Onun ayağı topaldı.
Onu mu?
Halil Bey ondan karıştırdı onu. Evet.
Bülent Rauf kim?
Mahmut Rauf'un abisi vardı ya, öldü.
Hı hı hı. Onunla mı karıştırdı onu?
Londra'da. Ondan karıştırdı bana, öyle geliyor.
O bir
Bennett'in ayağında topal falan değildi.
bir şey yoktu. Normal yürüyordu Bennett.
Normal diyordu, evet.
Efendim.
Nereden diyor?
Ee,
Bu, bu arada Erhan'ın sorusuna sadece ben e, son yılları ekleyeyim. Demin e, Batı'nın Mevlana'ya bakışını
Hı hı hı.
Ha.
sormuştum. Buraya gelmeden önce İngiliz bir arkadaşımla konuşuyordum.
Ha, Gürcü.
E, ben on yıl önce New York Üniversitesi'nde okuyorken hakikaten üniversitemizde Her yerde Mevlana kitabı vardı ve inanılmaz bir merak vardı. Batı'da özellikle belli dönemlerde e, onun çok patladığını görüyoruz. Hep bestseller listesindeydi. Bu İngiliz arkadaşım Mevlana'yı çok iyi bilir ve çok iyi çalışmıştır.
Hmm.
Dedi ki yani midem kalkıyor çünkü Mevlana'yı mesela buraya not ettim. Franklin Lewis diye bir adam. Forbidden Rumi, Suppressed Poems of Rumi on Love, Heresy and Intoxication.
Ne demek onlar?
Ee, Mevlana'nın işte aşk, e, dinde böyle e, heresy yani ve intoxication, kafayı bulma.
Heresi nedir?
Zehirleme.
Şey değil mi ya?
Intoxication, intoxication, zehirleme.
Evet ama yani daha çok şarap ve kafayı bulmakla ilgili.
Evet.
Dolayısıyla orada da tabii ki onun meditasyon tarafı ve felsefi tarafına ilgi var ama bir taraftan da bu tarafa da çok fazla böyle saçmalık yazılan
Efendim ben iki defa
Yani
çizgiler.
Amerika'ya gittim.
sapkın sapkın gibi mi gösteriyorlar Mevlana'yı?
Ya sapkın gibi değil ama onun böyle daha çok işte aşk, meşk, içki vesaire onları.
Allah aşkına Mevlana'nın kendisini okumak varken niye İngiliz'in yazdığını falan okurlar Türkiye'de?
İngilizler okuyor.
Hayır diyorum ki orada mesela biliyorsunuz iki bin yedi yılında Mevlana yılı ilan edildi.
Anladım dediğinizi.
En mev, şair olarak Mevlana yılıydı Amerika'da. Ve o, o dönem her tarafta, yani gerçekten abartmıyorum, Manhattan'daki iki üç kitapçıda birinde bakarsanız camlarda hep Mevlana kitabı vardı. Rumi onların dediği gibi.
Hmm.
Dolayısıyla müthiş bir merak ve şey var, ilgi var. Ama tabii ki bu kadar merakın içinde işin e,
Hmm.
Şunu mu?
böyle e, saçma sapan kısımlarına da
Bu, bu aynı yıllarda çıktı.
Evet.
giriliyor.
Rumi.
O bu meşhur senin kitap değil mi?
Hmm.
Onu gösterelim isterseniz.
Ira Friedlander'le beraber yaptık. Onun müzik kısmını ben yazmıştım.
Pelin Hanım onu gösterelim kitabı.
Ha, göster şu
Tabii şöyle.
Bu İngilizcesi.
Rumi.
Whirling Dervishes.
Bu da başka bir baskısı bunun. Bu çok yayıldı bu kitap.
Rumi'de. Çok güzel bir kitap.
Kameraya gösterirseniz. Evet. Bu piyasada çok bulunan, dışarıda da çok vardır. Bu da meşhur eski baskısı. Efendim Nezih Beylerin.